Evet sevgili çocuklar, bir varmış bir yokmuş. Köylerden birinde bir cami varmış. Bu camiye bir gün yeni bir imam atanmış.
Alim Hoca değil mi dede?
Evet Alp. Alim Hoca yabancısı olduğu bu köye zamanla alışmış. Herkesle tanışıp ahbap olmuş. Ancak köye geldiğinden beri bir şey Alim Hoca'nın dikkatini çekiyormuş.
Neymiş o Agâh dede?
Camiye hiç çocuk gelmiyor oluşu. Merakına yenik düşüp sebebini sormuş muhtara. Muhtar ona
Çocuklar camiye gelmiyor. Çünkü cami cemaati kızar onlara.
demiş. Alim Hoca şaşkınlıkla neden kızıyorlar ki diye sormuş. Muhtar da
Namaz sırasında gülüşürler, avlusunda gürültü ederler. Cemaat de onlardan rahatsız olur, kızar, demiş.
Alim Hoca bu duyduklarına çok üzülmüş. Cami avlusundaki çocuk sesinden rahatsız olunmaz. Asıl cami avlusundan çocuk sesi eksilirse rahatsız olmak gerek demiş. Ve bu durumu düzeltmek için bir plan yapmış. Ve planını hayata geçirmek için doğruca camiye gitmiş. Öğle ezanını okumadan evvel bir anons yapmış hoparlörden. Bu anonsta bir bilmece soracağını, bu bilmeceye doğru cevap veren çocuklara da istediği ödülü vereceğini söylemiş. Bilmece şöyleymiş.
Gözün görmese de hissedersin. Dişin kesmese de çok seversin. Tadı yoktur yenmez, rengi yoktur görünmez. Kendine saklarsan tükenir, paylaşırsan bereketlenir. Bu nedir?
Alim Hoca'nın iki tane şartı varmış. Birincisi, bu suale yalnızca çocuklar cevap verebilir. İkincisi de doğru cevabı bilen çocuk gidip başkalarına söyleyemez.
Neden başkalarına söyleyemez Agâh dede?
Çünkü Alim Hoca her çocuğun cevabı kendinin bulmasını istiyormuş. Öğle namazından sonra bir çocuk gelip Alim Hoca'ya
Hocam, sorduğunuz bilmecenin cevabını buldum.
demiş. Alim Hoca da kulağıma söyle ve eğer cevap doğru ise kimseyle paylaşma diye tembihlemiş. Çocuk Alim Hoca'nın kulağına cevabı söylemiş. Alim Hoca ona doğru cevap, ödül olarak ne istersin benden diye sormuş. Çocuk ona
Hocam, ben akranım Mehmet'le güreş tutmak istiyorum. Ama pehlivanlar gibi. Seyircimiz olsun, hakemimiz olsun, cazgırımız olsun.
Cazgır ne demek Sema abla?
Güreşten önce tekerleme söyleyip güreşçileri meydana davet eden kişilere cazgır denir Elif.
Aa, iki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane diyen mi?
Evet o.
<laughs>
Alim Hoca çocuğa hay hay demiş ve ertesi gün öğle namazından sonra cami avlusunda bir güreş müsabakası düzenlemiş ki Kırkpınar müsabakalarını aratmaz.
Tüm köylünün seyirci olarak geldiği bu müsabaka kıran kırana geçmiş.
Ne kadar uğraşsa da iki akran birbirinin sırtını yere getirememiş. En nihayetinde ikisi de kucaklaşıp birbirini tebrik etmiş. Bu sırada bir çocuk el kaldırıp
Hocam, cevabı ben de buldum.
demiş ve gidip Alim Hoca'nın kulağına söylemiş. Alim Hoca ona da doğru cevap, ne ödül istersin diye sormuş. Çocuk da ona,
Hocam, benim sesim çok güzeldir. Müsaaden olursa bir seferlik ezanı ben okuyayım, demiş.
Alim Hoca büyük bir keyifle müsaade etmiş ezanı okumasına. Çocuk ezanı öyle güzel okumuş ki dinleyen herkes hayran kalmış. Günler böyle sürüp gitmiş. Her gün başka bir çocuk geliyor, Alim Hoca'nın kulağına cevabı söylüyor ve doğru cevabı verip ödül kazanıyormuş. Alim Hoca da kim ne ödül isterse elinden geldiğince gerçekleştiriyormuş.
Hiç kimse yanlış cevap vermemiş mi Agâh dede?
Hayır Alp, hepsi doğru cevabı veriyor ve ödülünü alıyormuş.
Doğru cevap neymiş ki Agâh dede?
Dur bakalım Miço, daha ona sıra var. Her gün bir başka çocuk suale doğru cevap verip ödül kazandıkça cami avlusu neşeyle dolmuş. Namaz aralarında eğlenceler, neşeyle gülen çocuklar, avluda oynanan oyunlar eksik olmamış.
Sonunda cami avlusundan tüm köye büyük bir neşe yayılır olmuş. Vakti olan herkes cami avlusuna koşuyormuş. Tüm köyün keyfi yerinde, herkes çok mutluymuş.
Günler günleri kovalamış, aylar ayları, yıllar yılları. Cami avlusunda toplaşıp oyunlar oynayan çocuklar büyümüşler. İş güç sahibi olmuşlar. Bazıları evlenmiş, çocuk sahibi bile olmuş. Ama camiye gitmeyi hiç ihmal etmemişler.
Onlar büyüdükçe Alim Hoca da yaşlanmış, emekli olmuş. Yerine başka hoca gelmiş.
Yeni gelen hoca caminin avlusuna bir bakmış ki çocuk parkına benziyor. Şaşkınlıkla Alim Hoca'ya durumu sormuş. Alim Hoca da ona vakti zamanında bu avlunun bomboş olduğunu söylemiş.
Bunun üzerine bir bilmece sorduğunu, cevabı bilen her çocuğun isteğini yerine getirdiğini anlatmış.
O zaman avluya toplanıp oyunlar oynayan o çocukların şimdi büyüyüp caminin cemaati olduğunu, onların çocuklarınınsa hala avluda oyunlar oynamaya devam ettiğini söylemiş ve
Sen de aynı oyunu devam ettir, olur mu? Doğru cevabı veren her çocuğun istediğini yerine getir, demiş.
yeni hoca, ama hocam doğru cevap nedir ben bilmiyorum ki demiş.
Alim Hoca da ona,
Evlat, bu sorunun bir tane doğru cevabı yoktur. Cevap kişiden kişiye değişir. Kimi çocuk sevgi der, kimi çocuk ibadet, kimi huzur, kimi sağlık der.
mühim olan cevap değil, niyet. Bu yüzden bütün cevapları doğru kabul ettim. Ne istedilerse elimden geldiğince yaptım. Bu sayede çocuklar cami avlusunda toplaştı. Cami avlusundaki çocuklar namaz kılanları izleyip nasıl namaz kılındığını öğrendi. Dua edenleri dinleyip nasıl dua edildiğini öğrendi, demiş. Şimdi benim sana emanet ettiğim cemaat o dönemin çocuklarıdır. Sen de bu dönemin çocuklarını avluda topla ki senden sonra gelecek hocaya yepyeni bir cemaat armağan edebilesin, demiş.
Ve ona, evlat unutma ki cami avlusundaki çocuğun sesinden rahatsız olunmaz. Cami avlusundan çocuk sesi eksilirse rahatsız olmak gerek.
Diye nasihat etmiş. Yeni gelen hoca da Alim Hoca'ya oyunu devam ettireceğine söz vermiş. Böylece Alim Hoca gönül rahatlığıyla emekli olmanın tadını çıkartabilmiş.